Türk halkını tedirgin eden uyarı. Altınlarınız güvende değil. Para piyasaları uzmanı İslam Memiş, bankalardaki yüksek alım-satım makası nedeniyle vatandaşların gram altın konusunda fizikiye döndüğünü söyleyerek önemli uyarılarda bulundu. Vatandaş, ekonomik belirsizlikler, jeopolitik riskler ve bankalardaki yüksek alım-satım makas farkı nedeniyle birikimini yeniden fiziki altına yönlendiriyor. Bazı bankalarda gram altın alım-satım farkı 250 liraya kadar çıkınca, tüketici tercihini yastık altından yana kullanıyor. Ancak bu yöntem, güvenlik riski de barındırıyor. Finans analisti İslam Memiş, bu eğilimin arkasındaki temel gerekçeleri şöyle açıklıyor. 1 gram altında 200-250 liralık bir alım-satım makası kabul edilemez. Vatandaş bu fark yüzünden ciddi zararlar yaşıyor ve şikayetler giderek artıyor. Dünya Altın Konseyi'ne göre, Türkiye'de yastık altında yaklaşık 5000 ton fiziki altın bulunuyor. Ancak İslam Memiş'e göre, bu rakam 7000 tona kadar çıkabilir. Fiziki altında makas farkı 30-50 lira arasında. Bu yüzden vatandaş fiziki altını tercih ediyor. Ancak doğal afet ya da hırsızlık gibi riskler nedeniyle bu altınlar güvenlik açısından tehdit oluşturuyor. İslam Memiş'e göre, bankalardaki alım-satım farkı makul seviyelere çekilirse, yastık altındaki altınların sisteme kazandırılması da hızlanabilir.